Merhaba arkadaşlar, ee, bu videomuzda sizlere iddaa blogları, e, iddaa blogger hakkında bilgiler vereceğim. E, şimdi öncelikli olarak e, iddaa tahminleri e, yapan bazı bloglar e, bulunuyor. Mesela şöyle internette aratalım. Evet, işte Tutturma reklamı var. İşte böyle sitelerin listesi var. Yani şikeli maçlara e, kategorisi var gördüğünüz gibi. Daha çok blogger denildiği zaman akla e, şikeli maçlar e, geliyor genellikle. E, ama bunları da kesinlikle itibar etmemenizi e, size söylüyorum. Çünkü gerçekten sıkıntılı konular. Yani istatistiklere bakarak e, kendi kuponlarınızı yapabilirsiniz. Yani şikeli maç veya maç satın alma, maç satın, satışı yapılan bloglar. Yani bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü bir süre sonra hepsi dolandırıcı. E, yani hepsi, hepsi sizi dolandırmaya yönelik hareketler yapmaktadır. Yani burada işte istatistiklere e, bakarak ona göre skor tahmini yapabilirsiniz. Ya bloglarda da hani nasıl oynanır, e, atıyorum sistem nasıl oynanır veya da karşılıklı gol nasıl oynanır, işte kupon üzerine gösterme gibi bilgileri öğrenebilirsiniz ama bunun haricinde bir şey size tavsiye etmiyoruz. Satın alma gibi. Bunun haricinde size bu videoda aktaracaklarımız bu kadar, yani iddaa blogger, iddaa blogları konusunda. Dediğim gibi iddianın resmi sitesi haricinde pek siteye güvenmeyin. Yani her şey var. Resmi sanal bayileri hariç başka sitelere güvenmeyin. Yani resmi yerlerde oynamaya gayret edin. Her zaman karlı siz çıkarsınız. Yani bunu da söyleyelim. Şimdi bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Hepinize iyi şanslar.